Merhaba arkadaşlar, ben yedi D sınıf, sınıfının yedi yüz yetmiş üç numaralı öğrencisi, öğrencisi Mehmet Akif Ortaokulu'nun yedi yüz yetmiş numaralı öğrencisiyim. Ee, bugün atık malzemelerden bir yeni nesil bir kumbara yaptım. Ve parayı koyacağımız yerde bir çekmece var. Açıldığımızda burada bir boşluk oluyor. Boşluğa parayı koyuyoruz. Buraya bir kup yaptım, normal bir şey. Böyle koyduğumuzda içine para düşüyor. Bu para düşme olayı buradaki mekanizmadan oluyor. Açılır kapanır. Orada boşluk olduğu için bu açılıp para içine düşüyor. Parayı eğer kullanmak istediğimizde kalsın öyle. Parayı eğer kullanmak istediğimizde arkasında mıknatıslı yerden kulpuyla açıp paraları alıp kullanabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.